yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Burdur Söğüt Yaylası'ndayız. Söğüt kasabasının ovasındayız. Ovada, yani yayla diyelim, yaylasında. Burası ne? Süleymanözü bölgesi. Süleymanözü derler de Süleymanözü. Bunlar ne? Suzan? Yap Ispanak.
Ispanak.
Tarlada bir güzel. Yeşil gözlü. Yeşil ala gözlü. Şimdi sana sosyete kızı Suzan. Şimdi bu yakışıyor mu sana?
Yakışır ne yakışmaz.
Sana işçilik de yakışıyor ya.
Bana her şey
Bravo sana, helal olsun. Teyzeoğlu Salih.
Buyur abicim.
Şöyle yüzün görelim bakanı. Sen de ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Tatlıyorum ben de.
Şöyle kaldır kaldır kafanı, öyle gözün yüzün görünsün.
Evet.
Şapkayı kaldır şapkayı ha. Görünsün güzelce şöyle. Yani sayın izleyiciler, burada e, işçiler, e, tabii aile işçiliği var burada. Ispanak sökülecek. Buradan şehire varıncaya kadar yapılan emeğe bakın. Şu e, çile çekilir mi sayın tüketiciler, şehirliler? Siz pazara gidip alıyorsunuz, pazarlı gidip alıyorsunuz. Diyorsunuz ki çok pahalı, çok pahalı. Gelin bir de pahalı olup olmadığını buradan. Seni tanıyalım Alperen Bey.
Tanıyalım ben. Ben ıspanak yetiştiriyorum.
Topla topla ıspanakların otu kalmasın bakın.
Evet.
Ispanak toplamayı göster şöyle bir.
Evet. Zarlarını alıyorsun.
Ha, o şeyleri, otlarını şey,
Evet, zarlarını alıyorsun kötülerini.
ondan sonra çamurlarını, topraklarını dök.
Evet.
Ha.
Evet, topluyorsun.
Ha.
Sıkıyorsun.
Şimdi tamam, o hale geldi. Yeni satılacak hale geldi diyorsun, öyle mi?
Evet. Ondan sonra suya batırılıp çıkarılıyor kasada.
Kasada suya batırılıp çıkarılıyor. Sonra
Ondan sonra kasa şey
kasalara dolduruluyor şu şekilde.
Tertemizdi.
pazarlıyor.
Tertemiz.
Kasalar, e, kasalardan direkt hale gidiyor.
Şuna bak.
Evet.
Yaprak, yapraklarını topluyoruz.
Antalya haline, İstanbul haline.
Evet. Oradan pazarlıyor.
Efendim? Çekik çekik burada bakıyorum ben, çekiyorum. Bu kasalarla İstanbul'a kadar ulaştırılıyor. E, Türkiye'nin aşağı yukarı çok yerlerine buradan sebze, bilhassa Söğüt domatesi sebzesi çok meşhurdur. E, burası
Serayı da göster. Seray.
serayı gösteren de burada ters geliyor şimdi.
Ha, orayı göster hadi.
Gördüğünüz gibi buralar hep seralık. Ee, tabii kış geliyor. Şöyle bir bakalım nasıl nasıl topluyor. Dibine doğru bakın sayın izleyiciler.
Yaptığım
Derinden.
kesiyoruz.
Evet.
Atıyoruz.
Ispanak toplayıcılığı. Küt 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 dipten kesiyorsun. Sesler geliyor bak.
Evet.
Direkt yolsak mı yolunmuyor değil mi yaprakları? Zaten bunun işe yarar kısmı yaprakları sayın izleyiciler. Vitaminli, proteinli e, yeri, yenecek yeri yaprakları. Emek yoğun üretim biçimi budur sayın izleyiciler. Çayı burada hemen e, hazır başuçlarında
<laughs> Çayımız, yemek bak, yemek de orada bak.
yemek gelir.
Bak orayı orayı çek bak.
Yemek. Burada yemekhane. Her şeyi burada, sulama suyu.
Doğal.
Camakanda hepsi var diyorsun. Hoşça kalın.
Doğal, doğal, her şey doğal.
Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez T V ile kalın.